Hepinize merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ders çalışma vlog çekiyorum. Evden sıkıldığım bir dönemdeyiz. O yüzden bugün bir kütüphaneye gideceğim. Daha doğrusu kütüphane kafeye gideceğim. Orada ders çalışmaya başlayacağım. Ee, sonrasında bir arkadaşım da gelecek. Beraber çalışacağız. Size böyle eğlenceli bir günümü vloglayacağım. Şimdi ben çantamı hazırladım. Böyle bir scrubs altı da koymak istiyorum. Çünkü bunalırsam, kot giydim şu an. Kottan bunalırsam değiştireceğim onu direkt. A Y T matematik kitaplarımı aldım. Bir tane fizik aldım. iPad'imi aldım. iPad'den de kimya çalışacağım galiba. Aa, deneme almayı unuttum. Bir de matematik denemesi alacağım bugün. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an hava eksi iki derece ve her taraf sis. Çok enteresan bir hava var bugün. Önce bir kliniğe uğrayacağım. Çünkü çantamda yedek kıyafetlerim var. Eğer rahat edemezsem ya da üşürsem diye aldığım şeyler. Onları kliniğe bırakacağım. Sonra kütüphaneye geçeceğim. O şekilde. Zeynep de beni kütüphanede bekliyor. <laughs>
Ne gülüyorsun? Ben kadın değil miyim?
Kanka sabah güneş kime uğramış biliyor musun? Selam. Zeynep'le buluştuk. Zeynep kendini tanıtsın biraz size.
Ben Zeynep. T M'ciyim.
Şimdi biz ders çalışmaya başlayacağız. Saat şu an on bir. bire kadar ders çalışırız. Ya da ikiye kadar.
Kesersin ya, sorun yok.
Öyle. Bir de yapsana. Videoya geçelim. <laughs> Zeynep'in edebiyat notları.
İsteyenler bana yaz.
Şimdi arkadaşlar biz kaç saat çalıştık?
Bilmiyorum ki.
on bir. üç saat falan ders çalıştık arkadaşlar. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ama yemek yemek istediğimiz yer kanka kadraja girmiyorsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz yemek yemeye gidiyoruz. Ama yemek yemek istediğimiz yer artı on sekiz olduğu için ve Zeynep'in on sekiz olmasına üç ay olduğu için e, alacaklar mı bizi bilmiyoruz. Deneyeceğiz.
Kapıdan alınmazsak da ben koşmaya başlayacağım.
Çok soğuk. Bu ne soğuk ya. Elim titriyor. <laughs> Zeynep nasıl girdik?
Sessizce.
Dostlar biz ayrılmıştık. Şimdi benim kitabım Zeynep'te kalmış. Zeynep'i bekliyorum. Eyüp Bey kitabımı onda bırakmışım. Biraz daha rahat çalışabilmek adına kotu çıkarttım. Onun yerine scrubs giydim şimdi. Şu an ders çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. A Y T Matematik'ten devam ediyorum. Yaklaşık beş saattir A Y T Matematik yapıyorum. Muhtemelen biraz daha soru çözümü yapacağım. Sonrasında fiziğe geçebilirim ya da kimyaya geçebilirim. Şimdi ders çalışmaya devam edeceğim ben. Bir saat oldu klinikte çalıştım. Full A Y T matematik yaptım. Neler yaptığımı anlatacağım şimdi hemen size. Eşitsizliklerden burada altı test çözdüm. Son üç testi falan kaldı. Onlar galiba bir soru yorum testleri. Oraları muhtemelen bugün yapmayacağım. Ya da belki evde yaparım ama şu an yapmıyorum onları. Bir de daha öncesinde parabolden kalan testlerim vardı. Onları bitirdim. Yani yaklaşık on iki test falan çözdüm. Şimdi muhtemelen yarım saat sonra gideceğiz. Ee, o yüzden yarım saatte bir test daha atıp bırakacağım.
Selamlar. Eve geldim. Kapıda bir kargom vardı. Sizinle beraber onu açacağız. Bu poster notlar kitaplarını göstereceğim size arkadaşlar. Kitapların içeriği bu şekilde görselli, haritalı, akılda kalıcı anlatımlardan oluşuyor. Sayfaya geldiğimde coğrafyada geçen sene yanlış yaptığım konuyu görmek beni biraz duygulandırdı. Tam olarak şu Karadeniz kısmını yanlış yapmıştım. Aynı zamanda bu kitabın bu sayfalarında bulunan Q R'larla da bu konunun detaylı anlatımına ulaşabiliyorsunuz. Bence biyoloji kısmında da bu şekilde görselli kitaplardan çalışmak çok eğlenceli oluyor. Kargo açılımımız da böyleydi. Benim bugün ders anlamında biraz daha kasmam gerekiyor. Çünkü şöyle arkadaşlar, yani günlük planınızı ve günlük saatinizi dolduruyorsanız tabii ki böyle şeylere girmeyin. Ama kendim için konuşuyorum. Şöyle bir durum var. Ben edit yapacağım için ve bir yandan da videoları editlemekle uğraşacağım için vakit kaybediyorum. O vakitleri de biraz uykumdan feragat ederek tamamlamaya çalışıyorum. Yani benim şu an yapacağım gece çalışması aslında yarın edit yapacağım için olan bir çalışma. Bunun da bilgisini önceden vermiş olayım. Her gün böyle deli gibi akşamları çalışmıyorum. Saat şu an tam olarak on. Ben şimdi kimya etüdüne gireceğim. Bir buçuk saat Görkem Şahin'den sıvı çözeltileri dinleyeceğim. Aslında bu benim için yarının planında olan bir şey. Ama dediğim gibi yarının programını da bugünden bitirmek istiyorum. Ee, o yüzden bir sabahlama yapacağız diyebilirim. Sabahlama olur mu emin değilim ama en azından üçe kadar çalışmayı düşünüyorum. Şimdi bir buçuk saat konu dinliyorum. Sonrasında dil bilgisine geçeceğiz galiba. Dil bilgisini böyle araya dinlenme dersi olarak koydum. Öyle programı göstereceğim şimdi size. Şimdi şöyle bir gece planı yaptım. Bunun bu kısmını kesin uygulamayı düşünüyorum. Ee, uykuma bağlı olarak da burayı ekleyeceğim. Burayı ekleyemezsem de burayı artık yarına bırakacağım. Sabahtan gelen bir altı saatim vardı. Yani şurayla beraber on saati tamamlamayı istiyorum bugün. Bir de eve bir şeyler sipariş ettim. Market alışverişi. Tahmin edin ne aldım? Beni tanıyanlar şu an anladı ne aldığımı. Akşam ihtiyacımız olur diye enerji içeceği. Sonrasında nar. Kendim seçmediğim nara pek güvenmem. Ve star parça geliyor. Hazır mısınız? <laughs> Derse devam ediyorum.
Güncelleme yapmaya geldim. Şu an ışıktan dolayı suratım biraz beyaz görünüyor galiba. Betim benzim atmış gibi. Ee, hafif uykum geldi. O yüzden kendime yarım yamalak bir kahve yaptım. Şimdi bunu içeceğim. Enerji içeceğini daha içmedim. Belki içmeyiz ama tüm programı bitirmek de istiyorum. Ona birazdan karar vereceğim. Şu an çok uykum yok. Yarım saatlik bir molam var. Ve dedim ki o arada ben tırnak takayım. Şimdi neden tırnak takıyorum? Zaten tırnaklarım uzun Berra. Tırnaklarım uzun ama arkadaşlar ben ders çalışırken hani bir elim kalemde ya, diğer elim direkt kafama gidiyor ve kafa derimi soyuyorum. Saçımın derisini çok değişik bir forma soktum artık böyle. Takma tırnak takarsam onların böyle baskı kuvveti daha az oluyor. Soyamam diye düşündüm. O yüzden takma tırnak takacağım arkadaşlar. Yani şunları yaptım mesela, bak şuradaki ojeyi biraz kaldırdı makine. Ama bakın bu yapılmış hali, bu da yapılmamış hali. Bence pek bir fark yok. O yüzden yapmaya değmeyeceğini düşündüm. Altından bir yandan kendi tırnağım uzasa çok güzel olur ama onu yapmaya cesaret edemiyorum. Çünkü ben bunları sporda falan kırarsam tüm tırnağım kırılabilir. Onu göze alamıyorum. <laughs> O yüzden şimdi bunları kısaltacağım falan filan. Şimdi yapıp geliyorum. Çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Direkt yapıştıracağım. Uçlarına yaptığım şey de hemen gösteriyorum. Böyle bir sünger alıyorsunuz. Bulaşık süngeri. Üstüne çok az oje sürüp böyle pıt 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 yapıyorsunuz. Oluyor.
Oturunca kalk. Zıplaya zıplaya gitmeyecek.
Ne kadar kötü zıplamışım.
Ama ben bence bu tarafa geçeyim, sen o tarafa.
Şimdi geometri çözmeye geçeceğim. Geometriden üç ya da dört sayfam kalmış bu hafta bitecek. Ee, o yüzden onları bir saatte bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi saat ikiye kadar geometri etütü yapacağım. Ondan sonra yine sizinle görüşüyoruz. Çok yoruldum. Programı burada bitiriyorum. Bir saat kadar geometri çözdüm. Kaç test, buradaki sorular test test değil bu Eyüp Bey'in kitabında. Kaç soru olduğunu söyleyeyim ben size direkt. yirmi altı soru çözmüşüm. Ee, Yorulduğum için şu an kafam çalışmıyor. Yani devam etmek isterdim ama şey koymuşum programa. Gazların su üstünde toplanma soruları var ya, o kısımda biraz zorlanıyorum. Orayı koymuşum. Hiç çözesim yok şu an kimya. O yüzden artık yarın yapacağız onları. Günü burada kapatıyorum arkadaşlar. Gözümü zor açıyorum. Kaç saat çalıştığımı bile şu an net hesaplayamıyorum. Bir bakayım. Evet, dokuz saate yakın çalıştım. Ama şöyle mesela hani evde dokuz saat çalışsam bu beni bu kadar zorlamazdı. Dışarı çıkınca ve böyle kütüphaneye gidince oradaki insan kalabalığı mıdır, ses midir, gürültü müdür ya da böyle başka bir sandalyede oturmak bile olabilir. İnsanı vücut olarak yoruyor. Öyle bir gündü yani ama yine de iyi çalıştık. Bence fena çalışmadık. O şekilde arkadaşlar. Günü de burada kapatıyorum. Bu arada bu hafta eğer yetiştirebilirsem iki video gelebilir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ben uyumaya gidiyorum. Güle güle. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Mua.